Aşağıdaki grafiklerden hangisi bir polinom fonksiyonunun grafiği olabilir diyor. Şimdi burada bilmemiz gereken polinom fonksiyonlarının en geniş tanım kümesi neydi? Reel sayılardı. Şimdi biz de reel sayılarda tanımlı olan grafiği bulmaya çalışacağız. A'ya bakalım. Dikkat ederseniz buradaki negatif x'ler için tanımlanmamış. Yani bu gider. Bakalım B, dikkat ederseniz kırılmış şöyle bir grafik. Bu bir parçalı fonksiyon grafiğidir ve parçalı fonksiyonlar polinom formatında yazılamaz. O yüzden B de değil cevap. D'ye dikkat ederseniz eksi 1 ile 1 arasında tanımlamış. Reel sayı değil en geniş tanım kümesi. Dikkat ederseniz E'ye eksi sonsuzdan 1'e kadar tanımlamış. Yani bu da gitti. O halde aradığımız cevap C şıkkıdır ve C'nin en geniş tanım kümesi R'dir. Soruda bize bir fx fonksiyonu verilmiş ve fx fonksiyonunun görüntü kümesinin tüm gerçek sayılar olduğu söyleniyor. Buna göre n aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Eğer görüntü kümesi tüm gerçek sayılarsa buradaki n'in bir tek sayıya eşit olması gerekir. Neden? Şimdi deneyelim. Bakın çift sayı olursa negatif görüntüler elde edemezsiniz. Örneğin çiftlerden biri 6'yı deneyelim. N 6 olsa fx'imiz ne olur? X üzeri 6 artı 1 olur. Şimdi dikkat ederseniz x üzeri 6 yani x'in üzeri çift olduğu için burası daima büyük eşit 0'dır. S büyük eşit 0 ile 1'i toplarsanız 0'dan büyük olmuş olur. Yani bu ifade negatif görüntülere elde edemezsiniz bunun yardımıyla. Yani hiçbir zaman bu ifade örneğin x üzeri 6 artı 1 reel sayılarda olan eksi 7'ye eşit olamaz. Aynı mantıkla bakın 2'yi koyun, x kare artı 1 de daima sıfırdan büyüktür. 0'ı koyun, 1 zaten sıfırdan büyük. Eksi 2'yi koyun, x üzeri eksi 2 yani 1 bölü x kare artı 1 ifadesi de daima sıfırdan büyüktür. Yani görüntü kümesi reel sayılar olmaz. Negatif görüntüler elde edemezsiniz. Örneğin bu ifade hiçbir zaman 1 bölü x kare artı 1 eşit olamaz eksi 7'ye. Aynı mantığı gene kuralım. O halde aradığımız cevap 5'tir. Soruda bize fx fonksiyonunun en geniş tanım kümesi sorulmuş. Dikkat edilirse fx fonksiyonu bir polinom fonksiyonu değil mi? Hep x'lerin üstü doğal sayı. O halde polinom fonksiyonlarının en geniş tanım kümesi neydi? Reel sayılardı. O halde aradığımız cevap eksi sonsuz artı sonsuz aralığıdır. Soruda bize aşağıdaki fonksiyonlardan hangilerinin görüntü kümesi gerçek sayılardır diye sorulmuş ve 3 tane fonksiyon verilmiş. Şimdi hemen sorumuzu çözelim. Öncüllerimizi tek tek inceleyelim. Birinci öncülümüz fx eşittir x kare. Eğer bu özel fonksiyonların grafiklerini çizmeyi biliyorsanız çok büyük avantajınız var demektir. Bakın x karenin grafiği budur değil mi? Fx eşittir x kare.
Dikkat ederseniz görüntü kümesi reel sayılar değildir değil mi? Bakın şu aşağıda hiçbir görüntüyü almamış. Yani bu gitti. Hemen x küp artı 1'i çizmeye çalışalım. X küp artı 1 nedir? Y eşittir x küpü çizelim önce. Bu y eşittir x küptür. Onun bir birim yukarıya doğru ötelenmesidir. Hemen bir birim yukarıya öteleyelim onu. O da ne yapmış oldu? Bu olmuş oldu değil mi? Dikkat ederseniz 0 verince 1 oldu. Burası da eksi 1 oldu. Bakın bunun görüntü kümesi ise reel sayılardır. Bu şekilde uzadığında zaten bu değil mi? Tüm reel sayıları alabiliyor. Yani bunun görüntü kümesi reel sayılar oldu. Hemen x kare artı 4x artı 2'ye bakalım. Bu da bir polinom fonksiyonudur. Hemen bunun bakın şu şekilde yazabilir miyim ben fx'i? Tam kare metodunu kullanayım. Burada da grafik çizmeyeyim. Başka bir şekilde çözeyim. Farklılık olsun. Artı 4 olmuş olsun. Eksi 2 olsun. Yani fx ne oldu? X artı 2'nin karesi eksi 2 oldu. Şimdi fx'in en az değerini bulabiliyorum değil mi buradan? Fx en az ne oluyor? Bu kareli ifadeyi sıfırlayın. Yani x yerine eksi 2 verin. Ne oldu fx en az? Yani en küçük değeri diye, daha doğrusu fx'in en küçük değeri eksi 2 olmuş oldu. Yani daha aşağısı bu ifade eksi 3'e, eksi 4'e, eksi 5'e eşit olamıyor değil mi? O halde bunun da tanım kümesi reel sayılar değildir. Aradığımız cevap yalnız 2'dir. Soruda bize aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin en geniş tanım kümesi gerçek sayılar kümesi değildir diye sorulmuş. Şimdi bakalım şıklarımıza. A'ya bakalım. A ne diyor? X kare eksi x. Polinom tipindeki bir fonksiyon değil mi arkadaşlar? O halde polinom tipindeki fonksiyonların en geniş tanım kümesi neydi? Reel sayılardı. Yani bu doğru cevabımız değil. Eksi x küp de aynı şekilde polinom tipinde verilmiş. O halde bu da değil. Bakın fx eşittir 0 demiş. Siz burada x yerine herhangi bir reel sayı yazdığınızda bir tanımsızlık, görüntüsünü elde edemediğiniz bir şey var mı? Yok. Bu bir sabit fonksiyon. Herkesin görüntüsü 0. Yani burada x yerine herhangi bir şey yazdığınızda tanımsızlık olmaz. Ama D'ye bakarsanız bakın f1'i hesaplamaya çalışın. F1 ne oluyor? 0 üzeri 0. Bu da nedir? Belirsizdir, tanımsızdır. Yani ne olmuş oldu? F1'i hesaplayamadım. Yani reel sayı değil. Bakın reel sayılardaki R'den R'ye bu fonksiyonu düşündüğümüzde 1'in görüntüsü yok. Yani 1 açıkta kaldı burada değil mi? O halde bunun en geniş tanım kümesi reel sayılar değildir. Bakın bunu da gösterelim gene de. Bu da 1 bölü 2 üzeri x'tir. Herhangi x yerine bir şey yazdığınızda bir tanımsızlık olmaz. Bunun da en geniş tanım kümesi reel sayılardır. Yani doğru cevabımız D'dir. Soruda bize bir fx fonksiyonu verilmiş ve bunun en geniş tanım kümesinin A, görüntü kümesinin de B olduğu söylenmiş ve A kesişim B bizden istenmekte. Şimdi fx'e baktığınızda fx bir polinom fonksiyonu değil mi? Bakın x'lerin üstü hep doğal sayı. Burada bir de x üzeri 0 var. Yani polinom fonksiyonlarının en geniş tanım kümesi neydi? Reel sayılardı. O zaman ben A eşittir R diyebilirim. Şimdi hemen fx'e bir bakalım. Görüntü kümesini hesaplamaya çalışalım. Şuraya bir daha yazmak istiyorum. X üzeri 6 Artı 4x küp artı 4 olmuş oldu. Şimdi dikkat edilirse burada bir parantez kare var. Yani bu aslında kimin parantez karesi? X küp artı 2'nin parantez karesi oldu. Şimdi bakın bir parantez kare ise mutlaka bu ifade büyük eşit sıfırdır değil mi? Yani en düşük sıfır olabilir. Sıfırdan artı sonsuza kadar değer alabilir. O halde B ne olmuş oldu? 0 artı sonsuz oldu. Soru bizden A ile B'nin kesişimini istiyordu. Yani reel sayılar kesişim 0 artı sonsuz aralığı kime eşittir? 0 artı sonsuza eşittir. Yani doğru cevabımız E'dir.